yeni ödevi oturttum seni görürse şimdi hayatta bir daha oturmaz. Tam o zaman istersen ben dışarıda arabada bekleyeyim. Saçmalama. Niye şey Matematik. Matematik. Ben matematikte bayağı iyiyim. İntegral, türev. Yani, çar. Parabol vardı hatırlıyorsun değil mi? Madem konuşmaya çalışıyorsun, ben kafamdaki bir şeyi söyleyeyim sana. Ay, konuşmayın çalışmıyordum Yağmur. Ne yaparsın böyle gittiğin yerde parabollerden mi bahsedersin? Çocuk içeride beşle üçü toplamaya çalışıyor. Bak, madem Kaan istiyor diye birlikte vakit geçirmek zorundayız... ...o zaman toplu geçirelim. Toplu? Toplu ne ya? İşte başkaları da olsun. Başkaları kim oluyor? Barca. <laughs> ne olmuş barca ya? Ya işte bu karısının meselesini öğrendikten sonra içim acımaya başladı benim. Bence Kaan'la vakit geçirmek iyi gelecek ona. Tüm günümü o herifle geçiriyorum. Yani evime geldiğimde bunu yaşamak istemiyorum ben. Evime derken? Gerçekten ne diyeceğim bilmiyorum artık. Tamam bak. Söylüyorum sonra demedi deme. Ben bu işi ayarlayacağım. Borçlu hissediyorum adama karşı. Siz kaçarken ne kadar yardım dokundu sana? Ha. Hem yaşadığı şeyler ağır yani zor. Böyle aile ortamında birlikte iyi geleceğiz ona. Aile ortamı. Gerçekten maşallah nasıl bir aileyiz gerçekten. Düşündüm de sen gelmesen mi acaba? Evet gelmesen. Ya ben her türlü geleceğim de. Baba! Canım gel. Gel bakalım. Oh. Baba, ile dördü çarptım. Kaç çıktı biliyor musun? Kaç çıktı? Kırk beş. Allah'tan annene çekmişsin bu konuda. Kesin gelmiyorsun ya, kesin <laughs> gelmiyorsun. Kırk beş. Kırk beş. Yediyle ile neyi çarptın sen? Yedi, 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 yedi. Yediyle dördü. dördü. Ve kırk beş mi çıktı? Evet. Ben seni yerim, yerim. Özledim evet. lan. Ah. Ah. Ne oluyor lan bu? Ya? Bizim balıklar nerede kaldı? Hemen geliyor. Hemen Hop. gönderiyorum. Neler gidiyor? Sağ ol. Bizim Haydar'ın nerede kaldı? Oo, Barca geldi, Barca! Ah be Kamil abi, ah be güzel abim. Az iç abi, az iç. Ne o göbek abi? Yenge ne yediriyorsun ona karbonhidratları? Yedirme. Kral'sın Barca! Helal olsun Güzel sana gülüyoruz. bu adam! Otil! Alo! Gülüyoruz. Sessiz! Buranın kuralı ne? Bugün yalnız gel, yarın sevdiklerinle gel. Öyle mi? Gülüyoruz. Öyle! Mi? Burası boş kalmayacak, öyle mi? Öyle! Öyle mi? Gülüyoruz. Abi Kamil abi, öyle mi? Bayram. Parça kaça! Hadi güle güle parça! Eyvallah parça! Güle güle! Lan! homurlar. Lan sizin için açtırdım lan bu dükkanı! Bekleyin bekleyin çok kılçık var size bu akşam! Baba! Uyudun mu? Yok be. Gözlerimi dinlendiriyordum. Evde yiyecek bir şeyler var mı baba ya? Ha? Kusuru kalma bey, bugün yapamadım. <laughs> ya, baba o yüzden söylemedim ya. Yok. Yok mu? Ya. Sen ne yedin? Ben akşamları yoğurt yiyorum biliyorsun. İyi ben de yerim. Ulan koskoca adam yoğurtla doyar mı Git Nilüfer'in dükkanına, doyursun seni orada. Zaten yoğurtta kalmamış ki. Bitirmiş. Onun işi başından aşkın, şimdi oradan geliyorum ben. Vallahi aferin Ateş kıza. Vallahi tutturdu bu işi ha. Tutturdu. Açsana baba ya, senin dizi falan yok baba o seyredelim he? ha? Televizyon seyredeceğiz ha. Yaptığımız başka bir şey yok. Ben seviyorum vallahi sen ne dizi seyretmeyi. Bana bak. <laughs> Yarın akşam yemeğe davetliyiz. Yağmurlara. Of. Yine nereden çıktı şimdi o? Lan, kız teşekkür etmek ister işte. Ufaklık için. İyi, sen gidersin baba. Emredersiniz. Lan bana bak, nazik ol lan biraz. Davete icabet etmek lazım. Yarın akşam ikimiz birden oraya gideceğiz. Başka kim gelecek? Ateş kız gelecek. Hoşuna gitti değil mi keçi? Ya vallahi böyle şeyler söyleme baba ne olur ya. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.